Mehmet Tezkan, halkı döven öldüren polisler şimdi ne yapıyor? Ukraynalılar biz Avrupalıyız diyorlar. Şimdi söylemiyorlar. Yakın tarihlerine bakarsak iki bin dört yılından beri söylüyorlar. Aslında bağımsızlıklarını ilan ettikleri bin dokuz yüz doksan bir yılından beri söylüyorlardı ama yüksek sesle telaffuz etmeye çekiniyorlardı. Tarihsel sürece bakarsak çekinmelerinde haklıydılar. S S C B yönetimi öncesi ve sonrası kendi kendilerini yönettikleri dönem bir elin parmağı kadar yıllarla sınırlıydı. iki bin dört yılında Putin'in adamı Yanukoviç hileyle iktidarı kaptı ama halk direndi. Turuncu devrim dedikleri buydu. Yanukoviç pes etti. Ama bu amanın altını çizmek isterim. Ülkeyi Rus uydusu politikacıdan kurtaranlar ülkelerini o kadar kötü yönettiler ki mafya ülkeye hakim oldu. Paramiliter güçler at koşturmaya başladı ve altı yıl sonra Putin'in adamı Yanukoviç geri döndü. Bu sefer hilesiz hurdasız seçimle Ukrayna'yı A B ülkesi yapacağım sözünü vererek. Seçmen inandı, oy verdi ama Moskova yanlısı siyasetçi halkı kandırmıştı. Bir süre sonra tam tarih vereyim, Ukrayna Başbakanı yirmi bir Kasım iki bin on üç tarihinde Avrupa Birliği ile ticaret anlaşmasını imzalayacağını açıkladı. Avrupa ile köprüleri attı. Ukrayna halkı için şoktu. Hemen hepsi değil, önce küçük gruplar protesto gösterilerine başladılar, sonra kalabalık oldular. Kiev meydanında kısa sürede milyonlar toplandı. Devreye özel kuvvetler diye adlandıracağımız Berkut birlikleri girdi. Şiddet dönemi başladı. Artık vurmak, kırmak, dövmek, hatta öldürmek serbestti. Protestoların on birinci gününde yürüyüşçülerin arasına katılan maskeli provokatörler polisin orantısız güç kullanmasına zemin hazırladılar. Her yazımda adet olduğu üzere yine bir parantez açayım. Gezi olaylarını hatırlayın. Çevreci direnişi şiddete çeviren maskeli provokatörler değil miydi? Göstericilerin arasına sızan polise taş atan, sonra ortadan sıvışan, gözlerimin önünde onlarca vaka oldu. Lidersiz, plansız, programsız, insanların gönülden katıldığı, yüreklerini koyduğu eylemi provoke ettiler. Kimler devreye girdi bilmiyorum ama çatapatacı gruplar sahne aldı. Dünyanın gıptayla baktığı protesto eylemi çatapataya dönüştü. Bu kez parantez uzun oldu ama çoğu olayın tanığıyım, içimde yaradır. Neden sonuç ilişkisini biliyorum. Milyonlar Kiev meydanında toplandı. Polis de orantısız güç kullandı dedim ya. Aslında kelimenin tam anlamıyla katliam yaptılar. Bazı kaynaklara göre altı bine yakın kişi öldü.
Ama Ukrayna halkı sonuna kadar direndi, polisi de askeri de yendi. Devlet başkanı Rusya'ya kaçtı. Bu konuda çekilen belgeseli izlemiştim. Adı Winter on Fire, Ukraine's Fight for Freedom. Bir genç kız yirmi üç yıl sonra bağımsız olduk diye ağlıyordu. Belgeselden aklımda kalan en önemli, belki de tek kare bu. yirmi üç yıl sonra bağımsız olduk. bin dokuz yüz doksan bir resmi bağımsızlık, iki bin on dört resmen bağımsızlık. Sonra ne oldu derseniz, Putin intikam almak için Kiev'i ilhak etti. Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk ve Luhansk özerk bölgelerini önce bağımsızlık ilan ettirdi, sonra tanıdı. Yetmedi, şimdi de Ukrayna'nın bağımsızlığını bitirmeye çalışıyor. Ukrayna uzun yıllardır biz Avrupalıyız diyor. Moskova yönetimi de hayır siz Russunuz diye diretiyor. Meselenin özü bu. Rus işgalinin anlamı. Bu arada daha savaş başlamadı. Dilerim başlamaz. Gelelim iki bin on dört yılında yerimiz Avrupa diye protesto gösterisi yapanların üzerine vahşice saldıran askere, polise. Berkut dedikleri dönemin başkanının özel birliğine. O gün itaat ettikleri, biat ettikleri başkanları ülkelerinin Rusya'ya bağlanmalarını istiyordu. Karşı çıkanları vurdular, kırdılar, öldürdüler. Ya bugün o polisler, o askerler ne yapıyor? Ellerine silah alıp siperlere girip ülkelerini savunuyorlar mı? Kiev meydanında özgürlük isteyenleri, yolumuz Avrupa diyenleri, Moskova'ya karşı direnenleri, copladıkları, kafasını kırdıkları, ağır yaraladıkları, öldürdükleri için pişman mıdırlar? Yoksa aynı kum torbasının arkasında Rus askerlerini mi bekliyorlardır? Dövdükleriyle, kafalarını kırdıklarıyla omuz omuza. Ah hayat ah! Mehmet Tezkan.